Evet, bugün FNAF 2'nin yeni trailerını şey yapacağız. Puanlayacağız. Yani siz anladınız. Siz anladınız diye düşünüyorum. Hadi ya boş yapmayalım, hadi geç.
So you wanna tell me about your bad dreams?
Önce normal olarak izleteceğim. Ondan sonra dondura dondura böyle düşüncelerimi söyleyeceğim.
It's always the same.
Sesini açayım.
Your dad. We're never gonna be able to move forward until you deal with some of the mess you left in your head.
My father was a monster. You know that.
Everyone called it an accident, but it wasn't until years later when those five children went missing that I knew she was murdered by him.
Are you ever gonna go back? To Freddy's, I mean?
I think my sister is here.
Where are you gonna run to?
What do they want with my sister? Half of this town will be dead by morning.
Şimdi. Düşüncelerimi söyleme vakti geldi. Şimdi bir sahne göstereceğim, bir sahne.
So you wanna
Şimdi burada Vanessa babasından mı kaçıyor? Şimdi William'dan mı kaçıyor? Yani ben oraya algılamadım.
Your dad.
Bakın birinden kaçıyor bak. Şimdi ve burada da Freddy Fazbear'ı görüyoruz. Yani çizimini görüyoruz. Yani teori videosu çekecektim normalde ama FNAF 2'nin yeni trailerı çıktığını duydum ve hemen de çekmeye başladım. Hadi.
We're never going to be able to move forward until you deal with some of the mess you left in your head.
My father.
Ve bu fragmanda beni en çok nasıl anlatayım, heyecanlandıran kısım şu sahne. Bir saniye. Nerede bu? He, burası değil. Bir saniye. Arıyorum ben de.
Where are you gonna run to?
Heh, işte şu sahne. İşte bu sahne. Beni en çok heyecanlandıran sahne. İşte babalar kalkıyor. Baba firolar kalkıyor.
What do they want with my sister?
Şimdi FNAF 1 filminden daha iyi olacağını düşünüyorum. FNAF 1 filmindeki sıkıntı şuydu. Kan vahşet çok az, az vardı. Çünkü şu yüzden şimdi şöyle demeye çalışıyordu film. Onlar çocuktu demeye çalışıyor. Birinci film. Ama bunları zaten toy animatronikleri görüyoruz. Hatta Toy Chica.
To Freddy's, I mean.
Toy Bonnie zaten birinden monteliyordu bir şeyi.
I think my sister here.
Bir şeyi. Dur bir saniye. O sahneyi bulan bir saniye.
We're never going to be able to move forward until you deal with some of the mess you left in your head.
Of, o sahneyi bulman çok uzun sürecek.
My father was a monster. You know that.
Bak bak bak, bak dur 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 dur.
Deal with some of the mess you left in your head.
Öncelikle şu sahneyi görmeniz lazım.
My father was a monster. You know that.
Bakın şimdi elini bıçağı alıyor evde. Evdeyken alıyor. Bakın bir saniye.
Until you deal with some of the mess you left in your head.
My father was a monster.
Bak. Bu sahnede bıçağı alıyor. Şimdi burada ne anlatmaya çalışıyor ben onu anlamadım. Çünkü kızını bıçak mı çekti? Büyük ihtimal filmde Freddy Diners mekanı gösterecekler. Çünkü bakın.
You know that.
Hatta bak. Bak. Bakayım. Tabii ki de Spring Bonnie. Yani bu ne demek? Zaten Henry oynayan adam diyordu ki bu filmde çok kritik bir sahne olacak William'la diyordu. Yani Freddy Diners mekanı gösterdiğine göre Freddy Diners'ta geçecek bu. Yani Freddy Diners'tan bir iki mekan, bir iki sahne falan gösterecekler büyük ihtimalle. Yani devam.
Everyone called it an accident.
Hatta bak. Şimdi Allah kahretsin. Şimdi sonra. Şimdi. Vallahi şimdi bunun teorisini yapmak isterdim ama şu anda çok geç teori yap. Ay, çok erken. O yüzden şu anda yapmayacağım. Zaten 5 Aralık'ta çıkıyor film. Kaç ay? Bir iki ay falan var. 2 ay sabırla bekleriz ya da yeni bir fragman çıkartırlar.
Dur. Benim de çevirim olsaydı. Neyse.
But it wasn't until years later when those five children went missing that I knew she was murdered by him.
Heh, bir de bu sahne ben anlamadım ki. Bak, çocuk bağırıyor, ondan sonra yere düşüyor. Ben bunu anlamadım ki. Bir saniye dur, tekrar izleyeceğim, anlamadım çünkü.
By him.
Bak. Elinde başka bir çocuk tutan bir çocuk. Ve ölüyor. Şimdi bu ne anlatmaya çalışıyor? Yorumlarda anlayan varsa yazsın. Yorumlara yazsın. Hiçbir şey anlamadım bu sahneden. Devam.
Are you ever gonna go back to Freddy's, I mean?
I think my sister is here.
Ve şunu fark ettiniz mi bilmiyorum ama bir saniye.
Are you ever gonna go back to Freddy's, I mean?
Bir şey göstereceğim. Şey fark ettiniz mi? İlk fragmanda burası böyle değildi. Evet, şimdi bakıyoruz. Bu fragmandaydı galiba o sahne. Bir saniye.
Freddy Fazbear's Pizza.
Aynen bakın. Fark ettiniz mi farkı? Bakın yine göstereceğim, bakın. Bu görseli unutmayın. Şimdi aradaki farkı görebildiniz mi? Evet. Şey değişmiş şu. Burası değişmiş. Bunu hiç fark edeniniz oldu mu? Ben de fark etmemiştim ama farklı kanaldan görmüştüm. Evet. Hangi kanal hatırlamıyorum bu arada.
I think my sister is here.
Ve FNAF 2'deki sesi kullanmışlar. Yani keşke daha yaratıcı bir şey olsaydı ya. Yani FNAF 2'deki orijinal sesi kullanmışlar ve boy farkını görebiliyor musunuz? Evet. Boy farkı bayağı var.
Where are you gonna run to?
Evet. Evet. Ve bu sahnede bakın eşit. Neredeyse eşit. Yani ne deniyordu ya, hani ayakkabının içine koyuluyor falan, böyle boynu uzun gösteriyor ya. Ondan kullanmışlar demek ki. Ve bir sahne göstereceğim yine.
What do they want with my sister?
Bir de eve giriyor yani. Artık toylarda ne kadar siniri varsa eve kadar gelmiş herif.
What do they want with my sister?
Neyse.
Half of this town will be dead by morning.
Bak şu sahne beni üzdü ya. Şu sahne beni üzdü, bir saniye. Bakın şu sahne, bir saniye. Bak. Bak. Ya of, dur gösteremiyorum ki sahneyi. Dur. Heh, bakın. Fark ettiniz mi? Kolları. Kolları normalde oyunda bildiğiniz gibi şöyle göstereyim. Bunu da göstereyim. Wither'ın Chica oyunda her zaman böyle durur. Yani kolunu hiçbir zaman indirmez. Ama filmde indirmişler. Yani kötü olmuş bu. Yani çok garip durmuş, anladın mı? Yani çünkü biz buna alışıktık. Hani buna değil. Buna alışmadık. Böyle kolları aşağıda falan dur. Buna alışmadık. Bir saniye. Bu Vanessa mı? Bir saniye dur. Vanessa filmde ölüyor mu? Ben bunu merak ettim. Çünkü Mangle dört bir yanını sarmış. Yani ölme ihtimali çok az. Tamam, izleyelim. Evet. Ve o klasik sahne. Evet. Videomuz bu kadardı. Bye bye.